Tureks Turizm Taşımacılık A Ş hissesi, son işlem gününü sekiz otuz bir T L seviyesinden kapatarak yatırımcıların dikkatini çekiyor. Teknik göstergeler, hissenin kısa vadede yön arayışında olduğunu ve uzun vadeli dip seviyelere yakın seyrettiğini gösteriyor. Özellikle risk termometresi analizinde beta değerinin sıfır elli olması, hissenin piyasa ortalamasına göre daha düşük volatiliteye sahip olduğunu ortaya koyuyor. Risk, getiri oranı ise bir on sekiz ile orta iyi bir profil çiziyor. elli iki haftalık pozisyonun bir yetmiş yedi olması ise hissenin yıllık bandın oldukça altında olduğunu gösteriyor. Bu genel bakış, yatırımcıların hissenin mevcut teknik durumunu anlaması açısından önemli bir temel oluşturuyor. Turex hissesinin teknik gücü, Technical Score'ın kırk dokuz, altmış üç puanla zayıf orta seviyede olmasıyla öne çıkıyor. A D X göstergesi yirmi, yetmiş beş ile zayıf bir trend sinyali verirken, Aroon, Up doksan iki ile yükseliş eğiliminin devam ettiğini gösteriyor. Williams, R on dört, elli dört, on yedi değeri ise satım bölgesine yakın bir seyir izliyor. C C I yirminin seksen üç, yetmiş beş olması ise hafif alım baskısına işaret ediyor. Tüm bu göstergeler bir arada değerlendirildiğinde hissenin kısa vadede net bir yön bulmakta zorlandığı ve teknik olarak kararsız bir tablo çizdiği anlaşılıyor. Fiyat ve hacim arasındaki ilişki, Turex hissesinde çelişkili sinyaller veriyor. Son fiyat sekiz otuz bir T L iken V WAP değeri on yirmi seviyesinde bulunuyor. Bu da fiyatın ortalama işlem fiyatının oldukça altında kaldığını gösteriyor. O B V ve A D O S göstergeleri arasındaki negatif uyumsuzluk, fiyat düşüşlerinin hacim tarafından desteklendiğine işaret ediyor. Volume Ratio yirminin sıfır yetmiş altı olması, son yirmi güne göre düşük işlem hacmi yaşandığını gösterirken, Volume Growth Rate'in bir dokuz olması ise hacimde artış trendinin başladığını gösteriyor. Bu veriler, hacim tuzağı riskinin orta yüksek seviyede olduğunu ortaya koyuyor. Turex hissesinin hareketli ortalamaları teknik olarak düşüş trendi sinyali veriyor. Kısa vadeli S M A değerleri, mevcut fiyatın S M A beşin altında ancak diğer S M A'ların üzerinde olduğunu gösteriyor. Uzun vadeli S M A iki yüz ise on yedi dört seviyesinde ve mevcut fiyatın oldukça üzerinde. E M A değerleri ise S M A'lara göre daha yakın seyrediyor ve trendin zayıfladığını işaret ediyor. T M A ve D M A gibi daha duyarlı ortalamaların mevcut fiyata yakın olması teknik olarak kararsız bir tabloyu destekliyor. Kısa vadeli hareketli ortalamaların altında kalan fiyat, zayıf bir teknik sinyal olarak yorumlanıyor.
Teknik göstergeler gruplarına göre incelendiğinde TUREX hissesinde farklı sinyaller öne çıkıyor. Momentum göstergelerinde M A C D sıfır, sekiz ile zayıf satım sinyali verirken R S I ve Stoch K nötr bölgede yer alıyor. C C I ise hafif alım baskısı gösteriyor. Trend göstergelerinde A D X'in düşük olması net bir trendin oluşmadığını gösteriyor. Plus D I ve minus D I değerleri ise alım yönünün biraz daha güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Volatilite göstergeleri ise ortalama seviyelerde. MAMA ve FAMA göstergeleri ise zayıf bir yükseliş sinyali veriyor. Genel olarak kısa vadede zayıf bir yükseliş eğilimi olsa da net bir trend oluşmamış durumda. Volatilite göstergelerinde A T R on dört değeri sıfır, otuz altı ve N T R on dört değeri dört, otuz iki olarak ölçülmüş. Bu değerler hissenin ortalama volatilite seviyelerinde hareket ettiğini gösteriyor. Hacim göstergelerinde ise O B V ve A D O S C arasındaki negatif uyumsuzluk dikkat çekiyor. Volume Ratio yirminin düşük olması işlem hacminin azaldığını gösterirken, Volume Growth Rate'in pozitif olması hacimde bir toparlanma sinyali veriyor. Bu göstergeler, fiyat hareketlerinin hacim tarafından tam olarak desteklenmediğini ve volatilitenin belirli bir banta kaldığını ortaya koyuyor. Lineer regresyon analizi, TUREX hissesinde önemli ipuçları sunuyor. Linreg Slope sıfır, altı ile negatif bir eğim gösterirken, Linreg R iki'nin sıfır, yetmiş iki olması regresyonun yüksek açıklayıcılığa sahip olduğunu gösteriyor. Linreg Predicted değeri yedi, yirmi beş T L iken, mevcut fiyat sekiz, otuz bir T L ile bu tahminin üzerinde seyrediyor. Linreg Deviation ise bir, altı T L ve Deviation Percent on dört, yetmiş olarak hesaplanmış. Bu sapma, hissenin son dönemde lineer trendden belirli ölçüde saptığını ancak aşırı bir sapma yaşanmadığını gösteriyor. Özellikle son üç ayda yaşanan kısa süreli yükseliş, bu sapmanın temel nedeni olarak öne çıkıyor. Önümüzdeki işlem günü için TUREX hissesinde yatay bir açılış bekleniyor. Son kapanış fiyatı sekiz, otuz bir T L olan hissede Pivot Point sekiz, otuz sekiz seviyesi önemli bir referans noktası olarak öne çıkıyor. Son işlem gününde yaşanan yüzde iki, seksen birlik düşüş ve ortalama işlem hacmi, piyasa psikolojisinin karışık olduğunu gösteriyor. M A C D histogramındaki pozitif değer ve A D X'in zayıf trend sinyali vermesi, belirgin bir yön olmadığını işaret ediyor. Hareketli ortalamalardaki karışık sinyaller ve fiyatın V WAP'ın altında kalması, açılışta sekiz, otuz sekiz, kırk T L bandında bir hareketin teknik olarak olası olduğunu gösteriyor.
Turex hissesinde mevcut fiyat sekiz otuz bir T L seviyesinde bulunuyor. En yakın direnç sekiz elli bir T L olarak belirlenmiş ve mevcut fiyata yaklaşık sıfır yirmi T L uzaklıkta. Pivot Point sekiz otuz sekiz ise mevcut fiyattan sıfır yedi T L yukarıda ve birinci direnç görevi görüyor. En yakın destek ise sekiz on sekiz T L seviyesinde ve sıfır on üç T L aşağıda yer alıyor. P S R göstergesi ise yedi doksan dokuz T L ile uzun vadeli destek olarak öne çıkıyor. Fiyatın pivot point'e yakın seyretmesi, teknik olarak nötr bir konumda olduğunu gösteriyor. Gün içi hareketlerde, direnç bölgesine yaklaştıkça satışların, destek bölgesine çekildikçe ise alımların güçlenmesi bekleniyor. Gün içi hareket tarzı açısından Turex hissesinin sekiz, yirmi sekiz, kırk T L bandında dalgalanması bekleniyor. Direnç bölgesine yaklaştıkça satışların artması, destek bölgesine çekildikçe ise alımların güçlenmesi öngörülüyor. Özellikle sekiz elli bir T L direncinin kırılması durumunda yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir. sekiz on sekiz T L desteğinin kırılması ise yedi doksan dokuz T L seviyesine doğru bir düşüş hareketini tetikleyebilir. Bu nedenle yatırımcıların gün içi destek ve direnç seviyelerini yakından takip etmeleri büyük önem taşıyor. A T R on dört değeri sıfır otuz altı olarak ölçülmüş ve bu, hissenin ortalama gerçek aralığını gösteriyor. Son kapanış fiyatı sekiz otuz bir T L dikkate alındığında gün içi muhtemel yüksek değer sekiz altmış yedi T L, düşük değerse yedi doksan beş T L olarak hesaplanıyor. Bu bandın hissenin gün içinde hareket edebileceği aralığı belirlediği söylenebilir. Özellikle sekiz elli bir T L direncinin A T R ile hesaplanan yüksek değerin altında kalması, bu seviyenin ulaşılabilir bir direnç noktası olduğunu gösteriyor. Benzer şekilde sekiz on sekiz T L desteği de güçlü bir destek olarak öne çıkıyor. Volatility Breakout değeri sıfır doksan iki olarak ölçülmüş. Bu değer, gün içi hareketlerin belirli bir bant içinde kalma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Yani, Turex hissesinde aşırı volatilite beklenmemeli ve fiyat hareketlerinin genellikle öngörülen aralıkta gerçekleşmesi muhtemel. Bu durum, kısa vadeli yatırımcılar için riskin sınırlı olabileceğine işaret ediyor. Ancak beklenmedik haber akışları veya piyasa gelişmeleri bu bandı aşan hareketlere neden olabilir.
Birinci olası senaryo, toparlanma senaryosudur. Bu durumda TUREX hissesinin sekiz elli bir T L direncini kırarak dokuz sıfır T L seviyelerine doğru hareket etmesi beklenir. Özellikle M A C D histogramındaki pozitif değer ve MAMA, FAMA crossover'ın gerçekleşmesi bu senaryoyu destekler. Bu durumda, teknik göstergelerden alınan olumlu sinyallerle birlikte, yatırımcıların alım yönünde pozisyon alması muhtemel olur. Ancak bu senaryonun gerçekleşmesi için hacim desteğinin de artması gerekmektedir. İkinci olası senaryo, yatay seyir senaryosudur. Teknik göstergelerin net bir sinyal vermemesi ve fiyatın kritik seviyeler arasında sıkışması durumunda hissenin sekiz, on sekiz, elli T L bandında dalgalanması beklenir. Bu senaryo, piyasanın yön belirlemeye çalıştığı ve yatırımcıların temkinli davrandığı dönemlerde öne çıkar. Özellikle hacim göstergelerindeki zayıflık ve fiyatın V WAP'ın altında kalması bu senaryonun gerçekleşme olasılığını artırır. Üçüncü olası senaryo ise düşüş trendinin devamı senaryosudur. Hacim göstergelerindeki negatif uyumsuzluk ve fiyatın V WAP'ın altında kalması satış baskısının devam edebileceğine işaret ediyor. Bu durumda hissenin önce sekiz on sekiz T L destek seviyesini kırarak yedi doksan dokuz T L P S R seviyesine doğru çekilmesi beklenir. Özellikle teknik göstergelerin zayıf olması ve hacimdeki yetersizlik, bu senaryonun gerçekleşme olasılığını artırıyor. Teknik göstergeler ve fiyat hareketleri dikkate alındığında ikinci senaryo, yani yatay seyir senaryosunun gerçekleşme olasılığı daha yüksek görünüyor. Technical Score'un kırk dokuz, altmış üç ile orta alt seviyede olması ve Risk Reward Ratio'nun bir, on sekiz ile olumlu olması, piyasanın yön arayışında olduğunu gösteriyor. Bu nedenle yatırımcıların kısa vadede temkinli hareket etmeleri ve destek direnç seviyelerini yakından takip etmeleri öneriliyor. TUREX hissesinde kısa vadede kararsız bir seyir hakim. Son fiyat sekiz otuz bir T L ile hareketli ortalamalar arasında sıkışmış durumda ve elli iki haftalık dip olan yedi elli dört T L seviyesine yakın seyrediyor. Teknik göstergelerin çoğu nötr veya zayıf sinyaller verirken, özellikle M A C D ve momentum göstergeleri sınırlı bir alım baskısı gösteriyor. Ancak hacim göstergelerindeki negatif uyumsuzluk ve fiyatın V WAP'ın altında kalması düşüş riskine dikkat çekiyor.
Risk termometresi analizi, TUREX hissesinin düşük volatiliteye sahip olduğunu ve risk getiri oranının olumlu olduğunu gösteriyor. Beta değerinin sıfır virgül elli olması, hissenin piyasa ortalamasına göre daha az dalgalandığını ortaya koyuyor. Bu durum, riskten kaçınan yatırımcılar için cazip olabilir. Ancak düşük volatilite her zaman düşük risk anlamına gelmez. Hacim ve teknik göstergelerdeki zayıflıklar dikkate alınmalı. Uzun vadede TUREX hissesinin teknik olarak dip seviyelere yakın olduğu görülüyor. elli iki haftalık dip olan yedi elli dört T L seviyesine yaklaşılması yatırımcılar için potansiyel bir fırsat sunabilir. Ancak teknik göstergelerin çoğunun nötr veya zayıf sinyaller vermesi uzun vadeli bir toparlanma için henüz güçlü bir işaret olmadığını gösteriyor. Yatırımcıların uzun vadeli pozisyon almadan önce hacim ve trend göstergelerini yakından takip etmeleri önerilir. TUREX hissesinde teknik olarak kısa vadede yatay seyir veya hafif toparlanma beklentisi hakim. Ancak hacimdeki zayıflık ve fiyatın V W A P'ın altında kalması yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiriyor. Destek ve direnç seviyeleri yakından takip edilmeli. Özellikle sekiz elli bir T L direnci ve sekiz on sekiz T L desteği kritik öneme sahip. Kısa vadeli işlemlerde ani dalgalanmalara karşı stop loss stratejileri kullanılmalı. Sonuç olarak, TUREX hissesinde teknik analiz göstergeleri kısa vadede kararsız bir tablo ortaya koyuyor. Fiyat hareketleri, destek ve direnç seviyeleri arasında sıkışmış durumda. Teknik göstergelerin çoğu nötr veya zayıf sinyaller verirken, hacim göstergelerindeki negatif uyumsuzluk düşüş riskine işaret ediyor. Yatırımcıların destek ve direnç seviyelerini yakından takip etmeleri ve ani piyasa hareketlerine karşı hazırlıklı olmaları büyük önem taşıyor. Orta vadede ise teknik olarak yatay seyir veya hafif toparlanma beklentisi öne çıkıyor.